Kahve nasıl girdi hayatımıza? Ne zamandan beri var? Oraya gidiyorsun kafe, buraya gidiyorsun kafe. bin dokuz yüz elliye gitsek mesela, Beyoğlu'na gitsek kafe var mıdır? Sadece kahve veren, sadece kahve verecek ama. Var mı? Yok. bin dokuz yüz yetmişe gidelim peki. Yine İstanbul'un çeşitli bölgelerine bakalım. Bir kafe var mıdır? Sadece kahve veren. Ama böyle kahvenin çeşitlerini verecek. İşte latte, macchiato, mocha, cortado hepsini verecek böyle. Filtre kahve falan filan. Bütün çeşitlerini. Yok. Peki geliyoruz iki binlere falan. Starbucks bir anda açılıyor. Kahvenin bütün çeşitleri var. E peki iki binlerden öncekiler salak mıydı bunu açmamışlar? Bilmiyoruz. iki binlerden sonra ne oluyorsa ülkede kahvenin aslında çeşitleri yayılmaya başladı. Eskiden çocukken hatırlar mısınız? Türk kahvesi içerken büyüklerimiz bize siz içmeyin derlerdi onlar içerken. Siz bize, biz böyle bakardık, Türk kahvesi içmeyin derlerdi. Kahvenin her zaman belli bir insanla arasında bir mesafesi vardı eskiden. Küçük bardakta verilir, yanında su verilir, ağız temizlensin falan, çeşitli onun sebepleri var. Herkes başka bir şey söylüyor. Yani kahve dediğimiz olay aslında insanla mesafesi olan bir şeydi. Peki bugüne gelelim. Her mekanın yerinde bir kafe açılıyor. Her kapanan mekanın. Mesela kırtasiye de orası abi. Kırtasiye kapanıyor, pat kafe. Orası bakkaldı, pat kapandı kafe. Orası işte ne bileyim kasaptı. Terziydi. Kapandı, yerine açılan ne? Kafe. Niye? Çünkü kâr marjı çok yüksek. bire on katıyorsun, yüz katıyorsun hatta. Bu herkesin girebileceği bir şey. Özellikle bu krizde. Bir de bunlar yabancı isimlerle açılmıyor mu? Daha da ayar oluyorum. Ulan biz Türkiye'liyiz. Adam açmış orada işte Nevada. Nevada dediğin yani Amerika'da bir eyalet. Nevada kafenin burada işi ne? Espresso Lab. Bilmem ne bilmem ne. Kardeşim buraya yabancılar mı geliyor sürekli ya? Biz neden her şeyi bu kadar İngilizce? Niye Türk olamıyoruz biz abicim ya? Türkçeden niye bu kadar nefret ediyoruz biz ya? Kahve belki sevdiğimiz bir şey olabilir ama her şeyin yerine bu kadar çok kahve tekeli oluşması, açılması sanki insanlar kahve içmezse doymayacakmış gibi bir hisse. Yani böyle bir anlayışı sanki yaymaya çalışıyorlar. Ne dersiniz? Ha diyeceksiniz ki talep ediliyor, o yüzden açılıyor. Şimdi ben de size şunu söyleyeceğim. İnsanın potansiyelini nereye yönlendirirseniz insan oraya yönlenir. Oraya gider yani. Sen gel kardeşim, bak ben burada bir e, resim galerisi açtım. İşte resim var burada dersen o insan onu da görür mesela. Ya da gel bak ben burada bir işte kurs açtım. El sanatları yapacağız burada. Gel işte sana da öğreteceğim falan filan diye böyle bir kurs açarsan insan oraya da yatkındır. Ya da gel işte bak ben burada sandviç açacağım. İşte ne bileyim e, <clears throat> dürümcü açacağım dediğin zaman insan acıkır. Onu da yer yani.
Yani sen insana sordun mu ki kahve açıyorsun sürekli? Kafe, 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 kafe. Şimdi niye açıyorlar? Şimdi kahvenin maliyeti şimdi çok uygun yani. Kâr marjı çok yüksek. bire yüz katıyorsun resmen yani. Şu an bir, bir tane içtiğiniz fincanın şu anda maliyeti dört lira falandır yani en fazla. E buna yüz lira katıyor. Üzerinden doksan beş doksan altı lira kâr ediyor. E böyle bir şey olunca da tabii herkes kafe açıyor abi. Ne uğraşacağım ki yani? Kahve açayım, kafe açayım, uğraşmayayım. E tamam da abi biz yarın öbür gün toplumun artan ne bileyim tansiyon sorunları, anksiyeteler, stres, depresyon bunlarla kim başa çıkacak? Bugün bakıyorsunuz trafikte herkes birbirini boğazlıyor. Bunun hiç mi kahveyle bir alakası yok? Birçoğu kahve içiyor insanların. Nescafe içiyor insanlar. Kahve içimize öyle bir yayıldı ki acaba kahvenin gerçekten içeriğini sorgulamalı mıyız? Bunu düşünmeye başladım yani. O yüzden de şöyle bir içimden bir izlenti çekmek geldi. Bu izlentiyi bunun için çektim. Yani kahveyi bir sorgulamak gerekiyor sanki. Kahve hayatımızda gerçekten fazla mı var? Bunu bir tık sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman tarihte, yakın tarihimizde kahve bizim ülkemizde iki bin iki ve öncesinde, yani iki bin bir falan o zamanlarda yayılmaya başlıyor. doksanlarda diyelim hadi. Ama en çok iki bin üçten sonra yine, yine malum tarih yani. Bu malum tarihten sonra kahve alıyor başını gidiyor işte. Her yerde açılmaya başladığı tarihlerde iki bin on on beş on dörtlerden sonra falan. Yani iki bin onlara kadar aslında yine her yerde kahve kültürü tam olarak yok. Ama sadece kahve verme üzerine çalışan, yani kafe, hani başka bir şey değil, mesela yanında işte tost, sandviç, işte ne bileyim e, kek, börek, poğaça değil. Yani sadece pasta falan, pastane değil. Sadece kahve vermek üzerine çalışan e, formatta, konsepte mekanlar iki bin onlarda filan daha çok yaygınlaşıyor. iki bin ondan önce zaten yine çok fazla yok. Zaten çok fazla mekan da yok. Ama bugün e, işletmeler içerisinde kahve, yani kafe, yani kahvenin verildiği kafe, hani e, işte take away de olur, roastery bilmem ne de olur, neyse adına ne diyorlarsa işte. Bütün onları kapsayan kahveler, kafeler iki bin onlarda yayılmaya başlandı. Öncesinde de içimize yavaş yavaş verildi. İlk açılan kafe biliyorsunuz Starbucks ve Gloria Jeans gibi e, kahve zincirleriydi. Bunlar İstanbul'un çeşitli yerlerinde, işte büyük şehirlerin çeşitli yerlerinde açıldı. Daha sonrasında ise ne oldu? İşte bunların benzerleri çıktı ortaya. İşte Türk, bakın Türk markası olarak kahve dünyası çıktı. İşte malum kişi kahve dünyasını aldı, yaptı. <laughs> Biliyorsunuz kim olduğunu.
E, affedersiniz bok gibi kahvesi var yani. Hiç sevmem. <coughs> Sonra bugünlerde Espresso Lab diye bir marka çıktı mesela. Onun da kahvesi bence çok iyi değil. Yani kimisi sever. O birçok yerde yayılmaya başladı. Artık yani neredeyse bit pazarı kadar Espresso Lab var her yerde. Başka kahve zincirleri var falan filan. Böyle bir zincirler sürekli her yeri sardı yani. İnsanlar ve sürekli de gerçekten de insanlar geceye kadar oturuyorlar arkadaşlar. Bakın gece saati kahve içmek sağlıklı bir olay değil ama insanlar geceleri kahve içiyor. Oturup bir yerde mesela. Gece vakti yani. Ki saat on ikide, birde. Bu sağlıksız duruma bizi tabii ki iten e, çeşitli sebepler var. İnsanların sürekli bir sosyalleşme arayışı ve kahvenin verdiği huzur, kahvenin insanda yarattığı şeyler, bunları az çok dile getirmemiz gerekiyorsa getirelim. E, kahve biliyorsunuz arkadaşlar uyarıcı bir maddedir. Yani dünyada, yani evrende e, iki tür madde vardır. Biri uyarıcı, biri uyuşturucu. İkisi de bağımlılık yapar. Kahve de aynı şekilde uyarıcı bir maddedir. Uyuşturucu gibi ve bağımlılık yapmaya başlar. Uyuşturucu gibi tıpkı. Ama uyuşturucu gibi uyuşturmaz, sadece uyarır. Sürekli sizin bazı noktalarınızı uyarır. Ne olur kahve içtiğinizde? Kahve içtiğinizde vücudunuz adrenalin salgılar. Yani vücudunuza bir adrenalin girer. Ee, insülin seviyeniz bir anda yükselir. Tıpkı e, şeker yemek gibi, yani şekerle beslenmek gibi bir anda yükselir ve siz kahve içtikten sonra genelde insanlar, e, birçok insan bir anda acıkmaya başlar. E, ve kahve size adrenalin, yani hayatta survive, sizi survive moduna sokar. Yani siz işte hayatta kal moduna girersiniz kahve içtiğiniz zaman. Bir tehlikeyle karşılaştığınız zaman ki vücudunuzun salgıladığı <clears throat> hormonlar salgılanır. Ve bu sayede e, kahve sizi aslında o anda gergin yapar ama bir yandan da rahatlatır. Çünkü belli e, dopamin e, falan da salgılatıyor bildiğim kadarıyla. Adrenalin zaten salgılatıyor, bunu söyledik. Ve o anda size bir keyif verir, yani bir huzur verir. Bu huzur ve hatta motivasyon verir. İşte motivasyon vermesinin sebebi de aslında adrenalindir aslında. Çünkü hayatta kal, işte bu şeye odaklan, senin bu şeye şey yap, seni bu moda sokuyor. Ama düşünsenize arkadaşlar, bunun doğal olarak gerçekleşmesi yerine siz bunu sürekli yapay olarak gerçekleştiriyorsunuz. Peki vücudunuzun bu bölgesi, yani bu sistemi sizce böyle bozulmuyor mu? Yani bunun doğal olması gerekmiyor mu daha çok? Mesela spor yaptığımız zaman da adrenalin salgılarız. İşte bir tehlikeyle karşılaştığımız zaman adrenalin salgılarız. Ee, bir aksiyona girdiğimiz zaman adrenalin salgılarız. Hatta e, bunun örneği çok verilir. Bir Savaş moduna girdiğimiz zaman, biriyle bir kavga moduna, bir insanla bir kavga ettiğimiz zaman mesela e, karşı taraftan gelen darbeleri hissetmeyiz. Bunun sebebi adrenalin salgılamaktır. Bunu bilen bilir. Yine ben tekrarlayayım. Bunun gibi sebepler e, hep adrenalinden kaynaklanır. Yani karşı tarafın size vurduğu darbenin acısını hissetmezsiniz mesela adrenalin salgıladığınız için. İşte kahve de benzer şeyleri yapıyor arkadaşlar. Yani o anda sizi böyle bir ah, tehlike moduna, hadi bakalım savaşalım, hadi bakalım şey yapalım, mücadele edelim moduna sokuyor. Ee, kimisi bir tane iki tane fincan yararlıdır diyor. Ben bunlardan da şüpheleniyorum. Ha bu arada ben de kahve içiyorum ama buna rağmen bu videoyu ne zamandır çekecektik. Yani e, aslında Yeliz'le beraber çekmek istiyorduk. O da yakında gelir. Beraber bir daha bunun üzerinden geçeriz. Kanal zaten öyle yani keyfimize keder. Kanala devam ediyoruz. Yani kanal çok da umurumuzda değil yani açıkçası. Başka işlerimiz var yani. E, üç D filmler yapıyoruz. Yakın zamanda paylaşacağız. üç D animasyonlar falan filan. Ama kahve dediğimiz olaya geri gelirsek arkadaşlar, mevzumuz kahve çünkü. Bu kadar çok içimizde kahvenin kültürel anlamda yayılması e, soru işaretleri barındırıyor. Yani komplo teorisel meselelere girebiliriz biraz ama yani biliyorsunuz belli dünyada gıda e, tekelleri var, kartelleri var. Adını her ne diyorsak işte tröstleri var. Bunlar e, insanlara belli e, gıda kültürünü yayıyorlar. Belli yani tek tip gıda kültürünü yayıyorlar. Bunu daha önce anlatmıştım. İşte dünyada üç tane pazarlanan e, şey var. Ham madde var. Buğday, mısır ve soya. Bunların üçü de G D O'su oynanan ve Amerika tarafından, özellikle mısır, Amerika tarafından dünyaya yayılan çok önemli e, gıda maddeleri ve hani kahvenin de acıktıran yönünü bahsettik ya, acıktırıyor falan filan. Bundan da bahsedersek eğer, bunu da göz önüne alırsak e, kahveyle beraber aslında dünyada bir e, bir gıda sistemi, bir gıda kültürü e, oturtulmuş e, son yıllarda. Bunu görüyoruz. İşte fast food, işte baktığınız zaman McDonald's, e, Burger King, e, pizzalar, şunlar bunlar, bunların her birinin içerisinde emin olun et dediğimiz şeylerde bile, bazı etlerde falan aslında et yerine büyük oranda soya maddesi var. E, ve mısır var. E, bunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde bu gıda tröstleri, gıda e, çetesi dünyaya aslında e, kahveyi de yayıyor. Yani çünkü Bu kadar çok kahve olmasının ve kafe olmasının daha doğrusu hayatımızda Nescafe'nin mesela bu kadar çok reklamla sürekli önümüze sunulması işte bizim bağımlılığımızı arttırmaya yönelik. Yani insanları dünyada bağımlı hale getirmeye çalışıyorlar. Yani zaten bunu artık görebiliyorsunuz. Yani bunun için uzaklara gitmeye gerek yok. Biz bunun artık bir tık iki tık üstüne çıkmak istiyoruz. Ya sadece bu noktada kalıp işte bakın dünyayı bunlar yönetiyor falan değil abicim. Ne yapabileceğimizi konuşmamız gerekiyor ki ileriye dair çözümler bulabilelim. Ya zaman zaman konuşuyoruz. Belki yapıyoruz, belki yapamıyoruz ama bireysel çözümler de bir çözümdür. Ee, bir şeyler yapmak, bir şeyler üretmek. Hiçbir şey yapmasan da bir şey üretsen de olur. Ya bir film yap mesela, bir şey yap, ne bileyim bir müzik yap, bir şiir yaz mesela. Bunlar da bir çözümdür. Ee, evet, kahve bir motivasyon veriyor mesela bir şey yaparken, müzik yaparken, film yaparken, şunu yaparken, bir şey yazarken, çizerken ama yani e, sonuçta dediğim gibi sizin vücudunuzun bölgelerini yapay olarak e, harekete geçiriyor. Bunun gerçek olarak olması gerek. Çünkü siz bunu yaptığınız zaman ne oluyor biliyor musun? Ee, vücut hantallaşmaya başlıyor. Ve siz aslında siz hantallaşmaya başlıyorsunuz. Yani gerçekten spor yapmak istemiyorsunuz. İşte bu yüzden vücut zaten çabuk çöküyor ve hareketsiz hale geliyor. İşte obezite, şu bu, bunların hepsinin sebebi aslında vücudunuzda bütün bu hormonların yapay olarak, yapay süreçler sonunda oluşmasının sebebi. Obezite de öyle, kahvedeki adrenalin olayı da öyle. Yani bu yüzden kahve içerken biraz daha düşünelim. Ben de düşüneyim. Ee, kahveyi hayatımıza sokarken biraz daha düşünmeliyiz arkadaşlar. Ben size bunu söylemek istiyorum. Böyle bir hatırlatmak istedim.